Son zamanlarda bir yaş almak tabiri üretildi. Bu sanıyorum ki yaşlıların yaşlanmak kelimesinden rencide olmalarından dolayı çıkarıldı. Bilmiyorum öyle mi? Ya ne fark eder? Ha yaşlanmışsın, ha yaş almışsın. İnsan dünyaya geldiği andan itibaren kronometre çalışmaya başlıyor. Her geçen saniye, dakika, gün, ay, yıl yaşlanıyorsun. Bu hayatın değiştirilmesi mümkün olmayan hakikatlerinden bir tanesi. Esas kötü olan yaşlanmamak. Ya yaşlanmıyorsan veya yaş almıyorsan ölmüşsün demektir. Onun için geçiniz bunları. Bazen bana da yaşımı soruyorlar, söylüyorum. Estağfurullah hocam diyorlar. Ya ne demek estağfurullah? Ne mutlu bana ki bir yaşa gelmişim. Keşke bana estağfurullah diyen de benim yaşıma kadar böyle sağlıklı, mutlu bir hayatı olup gelebilmiş olsa. Neyse, ben bununla alakalı size bir şey daha söylemek istiyorum. O da şu. Ya yaşlanmak belli bir yaştan sonra inanın ki duruyor. Aslında her geçen sene insan işte hayatından, sağlığından yaşlandığını hissediyor. Ama öyle bir yaş geliyor ki bu herkese göre biraz farklı bir yaş sınırı olabilir. Yaşlanma duruyor. Hatta size bir şey söyleyeyim. İnsan <laughs> gençleşmeye başlıyor. Hatta şunu da söyleyeyim. Bazıları gençliği de geçiyor, çocuklaşmaya başlıyorlar. Buraya kadar çok iyi. Yalnız çocuklaşmaya başlayınca ya çok dikkatli olmak lazım. Çünkü bir adım attığınız zaman sınırı geçmiş oluyorsunuz ve size ondan sonra çocuk değil bunak diyorlar. Çocuklaştı demiyorlar, bunaklaştı diyorlar. Buna onun için çok dikkat etmek lazım. Size bir de bunca yaşadığım tecrübelerden sonra genç kalmak için, çocuklaşmak için ama o sınırı da geçmemek için 3 şeyle meşgul olmanızı isteyeceğim. Tecrübe sonucu bu ortaya çıkan bir şey. Bilimsel araştırma falan değil zaten. Boş verin onları. Bir maneviyat. Maneviyat çok önemli. Motivasyon, moral. Bu üçü çok önemli. Ayrı bir zamanda bunları da size konuşuruz. İkincisi mizah. Ya hayatın içinde mizah mutlaka olmalı. Yaşamak zaten mizahi bir olay. Ve bir de müzik. Ya hakikaten müziksiz bir hayatı ben düşünemiyorum. Hangi türden olursa, hangisini seviyorsanız ondan. Maneviyat, moral, müzik.